Yalova Belediyesi olarak sürdürdüğümüz çalışmalardan sizler için kısa bir kesit hazırladık. 77 saniyede bir haftanın özetiyle karşınızdayız. Belediye Başkanımız Mehmet Gürel, Yalova Huzurevi sakinleriyle Yürüyen Köşk'te bir araya geldi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesi Yürüyen Köşk'ü ziyarete gelen öğrencilerle bir araya geldik. Yalova Eğitim ve Araştırma Hastanesi ücretsiz otobüs servisleri başladı. Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü tarafından toplu taşıma durakları için yeni düzenleme yapıldı. Park ve Bahçeler Birimi ekipleri şehir merkezinde mevsimlik çiçek dikimi yapıyor. Çocuk tiyatrolarımız hız kesmeden devam ediyor. Üniversitemizde can dostlarımızı beslemek ve farkındalık oluşturmak amacıyla mama dağıtımı gerçekleştirdik. Müdürlüklerimizle birlikte şehrimizde atık yağ denetimi yaptık. Kültür ve sanat etkinliklerimizi dar bir ortamda gerçekleştirmek için hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Farkında olmak, önlem almaktır. Unutmayalım, erken teşhis hayat kurtarır.